Projemiz şöyle bir şey yaptık ee, beyefendi. Ee, bu arı bir e, bundan yıllar önce bir arıcı arkadaşımız arıcı arı kovmak için e, cihaz yapmış var. Bunu yakarken yakarken nasıl olmuşsa elinden o rüzgar ateşini düşürtmüş, kuru otları tutuşturmuş. Tutuşturduğu zaman da arılar da telef etmiş, hem kendine de zarar vermiş. Biz de onu ondan istinaden yola çıkarak dedik böyle bir şey yapalım. Arıcıların hem işini kolaylaştırsın hem de aynı zamanda da yangına mahal vermeyelim. Şimdi şöyle bir şey yaptık.
Evet.
Şimdi şurada bir kırmızı düğmemiz var. Basıyoruz. Bastık. Ondan sonra da şeye burada basıyoruz. Bu sefer ne yapıyoruz? Bunu, bunu yak şeyi yakıyoruz. Cihazımızı yakıyoruz.
Evet.
Anladın? Şimdi başladı cihazımız yanmaya. Buradan duman üfürmeye başladı. Hiç kibrite çakmağa gerek silme duymadan bu işlemimi yaptık. Arıcı artık bunun içine biz kağıt olarak yaktık da arıcı artık ne koyar, ne koyar, ne koyup yakacağını o tasarımını kendileri yapabilir. Şimdi buradan basıyoruz, şöyle basıyoruz, duman üflettiriyoruz.
Evet.
Burada zaten kırmızı işarette çakmak görevi yapıyor. Bunu biz böylece dizayn etmiş olduk. Yani arıcıların daha genelde kolay, kolay e, işini görmesi amacıyla. Çok, aynı zamanda da ah, bu duman arıları kovuyor, arıcılar dumanı kovuyor ya, bu böyle elinden değil de bu şeyle bas, böyle, böyle butona basmayla biz yapıyor, çalıştırıyoruz bunu.
Bu ne işe yarıyor şu anda? Bu ne işe yarıyor tam olarak?
Burada şeyle e, şeyi vardı, cihazı vardı. Onu söktüm, iptal ettim, bunu böyle yaptım. Bu şekilde soktum. Bunun bir de özelliği e, güneş paneliyle çalışıyor aynı zamanda. Şurada güneş panelimiz var. Bunu takıyoruz, elektrik şey yapıyor. E, şarj ediyor. Bak şimdi.
Ha, güneş paneli de var.
He tabi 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 tabi. Bunu şarj ediyoruz bundan. Ee, aynı zamanda da telefonumuzu şarj ediyoruz bundan. Telefonumuzu da yani arıcı telefonu da şarj ediyoruz. Böyle bir şey kolaylaştıralım dedim. Yani orman yangınında önüne geçmek amacıyla arılarını yakmaması, kendisine zarar vermemesi amacıyla bunu ben dizayn ettim.